Milattan sonra birinci yüzyılda İmparator Justinianus hikmeti din düşmanı ilan etti. Okulların ışıkları bir bir söndükten sonra filozoflar da bir bir sürüldü. Yüklenebildikleri kadar kitap alıp gerisini hafızalarında taşıyarak doğuya doğru yola çıktılar. Dillerini konuşan, kitaplarını okuyan kimse bulamayan filozoflar zamanı gelince kitaplarıyla beraber gömüldüler. İşte bu kitaplar bin yıldan fazla toprağın altında saklandı. dokuzuncu yüzyılda dünyanın yeniden inşa edildiği Bağdat'ın Beytülhikmesi'nde bu kitaplar ve yazıtlar Arapçaya çevriliyor, şerh ediliyor ve Halife Memun'a sunuluyordu. Bu çeviri projesinin koordinatörü tüm bu kitapların musahhihi öyle birisiydi ki sadece Bağdat'ı ve İslam alemini değil, tüm dünyayı ve tüm fikirleri değiştirdi. Krallar soyundan Feylesofül İslam Ebu İshak el-Kindî. Halife Memun döneminde Bağdat'ta kurulan Beytülhikme yalnızca İslami ilimlerin değil, bugün pozitif bilim olarak adlandırılan doğa bilimlerinin de işlendiği, geliştiği bir ilim merkeziydi. Burada tıp, fizik, kimya o günkü adlarıyla neşrediliyordu. Senelik müfredatlar, kalifiye hocalar ve çeşitli projelere ev sahipliği yapıyor, bulunduğu yerden tüm dünyaya yeni bilginin her çeşidinin yayılmasını sağlıyordu. Felsefe, diğer isimleriyle bilgi arayışı, hikmet için uygun bir ortamdı. Yunanca felsefe burada bir yüzyıldır tozlandığı yer altından çıkıp ilmek ilmek işlendi. Taşları uzak diyarlardan gelen ancak harcı, işçileri ve mimarisi yerli olan bir bina gibi. Beytülhikme'de Arapçaya çevrilen bu eserler Müslüman alimlerin tasarrufunda yeniden yorumlanıyor ve İslami ilimlerle harmanlanarak baştan yazılıyordu. Çevirileri yapılırken şerhler düşülüyor, açılmak için ufak bir rüzgar bekleyen kapıları süratle aralıyordu. Bu kapsamlı çeviri projesinin başında tüm kitapların tashihiyle ilgilenen kişiydi Ebu İshak el-Kindî. Kufe'de doğdu, Basra'da büyüdü, Bağdat'a gelip rüşdünü ispatlayınca bu makama layık görüldü. Buraya gelen Yunanca, Farsça hatta Hintçe kitapların dilini bilmemesine rağmen Arapçaya çevrilen hallerini okuyup tashih edecek kadar dil bilgisi de vardı, doğa bilgisi de. Öyle ki matematikten geometriye, musikiden meteorolojiye, tıptan metafiziğe kadar doğa bilimlerinin ve felsefenin her alanında eser yazdı. Bunların sayısı iki yüz yetmişten fazla. Bilgide, telifte ve makamda olan yüksekliğinden dolayı birçok şeyin ilki olarak biliniyor Kindî. Feylesofül İslam, yani İslam'ın filozofu ona verilen adlardan biri. Allah'ın varlığını ve birliğini mantık kullanarak konuşabileceğini savunması, ona oklar yönetse de nereden gelirse gelsin, uzaktan ya da yakından ona sahip olmaktan utanmamalıyız demişti.
Onun bu kadar önemsediği ve savunduğu bilgilere kendi yazdıkları arasından bakalım. Fi Felsefetul Ula, yani ilk felsefe üzerine onun tüm fikirlerini ve itirazlarını toplayan en önemli eseri. Bu kitaba başlarken felsefenin Yunan ürünü olduğunu ve İslam'dan uzak tutulması gerektiğini söyleyenlere hitap eder. Onları aklı kullanmaya karşı olan din tacirleri olmakla suçlar. Eserinde bilinmesi gereken kısımlardan birisi bilginin yönetimi. Kindi'ye göre din ve bilim aynı hakikati arayıp anlatır. Bu ikisini yöntemleri ayırır. Din, Allah'ın vahyettiği ve elçilerinin anlattığı ilahi bilgilerle, bilim ise insan aklının kurcaladığı beşeri bilgilerle hareket eder. Bu ikisi birbirinden ayrıldığı gibi aralarında bir hiyerarşi de vardır. İlahi bilgi vahiy ile gelmektedir ve elbette insan aklının ulaştığı beşeri bilgiden üstündür. Aynı yolu izleyen iki paralel ok gibi bu ikisi asla çakışmaz, aynı yönde ilerler. Eserde Aristoteles'e itiraz eder. Evrenin yaratılmadığını, sonsuz olduğunu savunan Yunan filozofuna karşı çıkar. Yaratılan diğer her şey gibi evrenin de bir başlangıcı ve sonu olduğunu öne sürer. Burada onun yöntem olarak kullandığı mantığı kullanmasının bir örneğini görüyoruz. Şöyle diyor, sonsuz yol kat etmek imkansızdır. Dolayısıyla evren sonsuz olsaydı başlangıcından bugüne gelemezdik. Tatbik delili diye adlandırılan bu akıl yürütmeyle evrenin Allah tarafından yaratıldığını kanıtlar. Yine aynı eserde Allah'ı El-Vahidül Hakiki yani gerçek bir olarak tanımlar. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler ve yaratılan diğer her şey çoğuldur. Hiçbirisi tek bir değildir. Yalnızca Allah çoğulluktan uzak, tek olandır. Kindi'nin bir diğer eseri de Def'ul Ahzan yani üzüntüden kurtulmak. Bu eser dünyanın ilk psikolojik eserleri arasında insanları bunalımdan ve kaygıdan kurtarmayı amaçlıyor. Bu yolda mantıkla ulaşılabilecek üç tavsiyede bulunuyor. Bunlardan birincisi kaygıyı kontrol altına almak. Bu şöyle mümkün. İnsanın henüz gerçekleşmemiş bir kötülüğün gerçekleşme ihtimaline kaygılanması yalnızca zaman kaybı olacağından kaygı yok edilemese de minimum düzeye indirilebilir bir alışkanlıktır. İkinci tavsiye, her şeyin sonunun olduğunu kendine hatırlatmak. Allah dışında her şeyin başlangıcı ve sonu olduğu gibi kötülüklerin ve üzüntünün de elbet bir sonu var. Bu sonun var olduğunu hatırlamak, üzüntüyü azaltmakta etkili bir yöntem. Üçüncü tavsiye de ortak kaderi hatırlamak. Kindi insanlara şunu hatırlatıyor. Musibetler yalnızca bir kişinin başına gelmez. Dünyaya gelen herkes sınanır, imtihanlardan geçer, bazen güler, bazen de ağlar. Herkesin üzülebildiğini, kaybedebildiğini bilmek, insanı rahatlatıp gelecekteki ferahlığı hatırlamasına yardımcı olur. Def'ül Ahzan'ı bir öğütle bitirir. Üzüntü, sevdiğini kaybetmektir. O halde hiç yitip gitmeyecek şeyleri seven hiç üzülmez.
İşte Atina'da, İskenderiye'de ve Konstantinopolis'te kapanan kapılar neredeyse bin yıl sonra Bağdat'ta böylece tekrar açıldı. Açılmakla kalmadı. Çevirmenlerin omzunda yükselen bilim aşkı, Kindi'nin mürekkebinden akarak sonraki yıllara ve yüzyıllara kapılar açtı. Bir yöntemi ve duruşu miras bıraktı. Beytülhikme'yi ondan önce ve ondan sonra olarak ayırmak hiç akla aykırı gelmiyor. Ancak bu gururu tek başına üstlenmek, bilimin sahibi olarak anılmak istemedi. Yöntemini ve fikirlerini bir pencereden sızan sabahın ilk ışıkları gibi gelecek nesillere armağan etti. Kendinden büyük bir şeyin parçası olduğunun farkındaydı. Hakkındaki bilgiler oldukça kısıtlı ancak hakikatle ilgili söylediklerini bilmek onu tanımaya yetiyor. Hakikat onu söyleyen kişide değil, hakikatin kendisindedir.